Merhaba sevgili arkadaşlar. Yine yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün günlerden üç Temmuz iki bin yirmi bir, yer Kuşadası Aydın. Bugün sizlerle Muhsin Doğralı hocamız rahmetlinin koloni yönetim sistemiyle bölme yaptığımız kovanlarımızın durumuna bakacağız. Genelde normalde bir kovan paylaşıyordum. Bugün dört beş kovanı birden paylaşacağım. Nasip olursa. Bu arada arkadaşlar sizden bir ricam var. YouTube kanalımda yeni bir kanal kurdum. Desteklerinizi bekliyorum. Aşağıda açıklamalarda linkini paylaşacağım. Teknik konularla ilgili kanalım var. Onlar da sizler için faydalı olacağına inanıyorum. Buyurun hep beraber videomuza geçelim arkadaşlar. Bu arada beğenilerinizi ve yorumlarınızı muhakkak bekliyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek ilk kovanımızı açıyoruz arkadaşlar. Her zamanki gibi hafiften duman vererek şöyle durumuna bir hep beraber gözlemleyelim. Şerbetlik iki, dört, altı çıta. Bunları dörde çıta bölmüştük. Olmazsa olmazımız bölme tahtamız. Muhakkak aramızı sıkıştırıyoruz. Sakince alıyoruz. Son çıta stok çıtasına bakıyoruz. Evet arkadaşlar, yumurtlama alanı kalmadığından dolayı ana arımız bu çıtaya geçmiş ve burayı da doldurmuş. Aynı şekilde arkası da dolu durumda. Biraz geç kalmışız buna çıta vermekte. Geçen hafta vermem gerekiyordu. Geçen hafta arılarıma bakamadım. O yüzden veremedim. Evet. Görüldüğü gibi komple kapalı. Evet arkadaşlar, üçüncü çıtaya bakalım. Sondan üçüncüye. Bunda da ortada günlük larvalar mevcut. Kenarlarda çıkmak üzere olan kapayollar mevcut. Aramız iyice sıkışmış. Diğerlerine bakmama gerek yok. Günlük yumurtayı da gördük zaten. Buna çıta ilavesi yapacağız. Arı yoğunluğumuz gayet güzel. Maşallah. Ana arımıza yer açmamız gerekiyor yumurtlama alanı için. Hemen bir tane kabartılmış peteği alıyoruz. Bir tane kabartılmış peteğimizi sondan bir önceye giriyoruz. Ana arımıza yumurtlama alanı açmak için tam kabartılmış değil, bu yarım kabartılmış. Yani biraz arılar da uğraşsın burada.
Ya e, ikiye de verebilirdik arkadaşlar. Ana arımızın e, yumurtlamanın açılması için sondan bir öncekine de verebilirdik. En sona vermiyoruz çünkü en son her zaman stok çıtası olduğundan dolayı ana oraya çok nadir geçer. Çok sıkıştığı zaman geçer. O yüzden burası en uygun yeri burası arkadaşlar. Kekimizi yerine koyuyoruz. Şerbetimizi de vererek arımızı kapatacağız nasip olursa. Normalde iki üç güne bir yarım litre şerbet vermekte fayda var. Ben haftada bir verebildiğim için şerbetli dolduruyorum. Yani bu haftada iki, iki güne bir versem bu arım şu anda kattaydı arkadaşlar. üç güne bir versem. O yüzden yavaş yavaş ilerletiyoruz. Nasip olursa Ağustos'ta bunlardan bal da alabiliriz. Formik asit aparatını koyuyorum kaybolmasın diye. Dursun içinde. Şimdi diğer kovanımıza geçiyoruz. İki nolu kovanımıza. Evet arkadaşlar, bu da ikinci bölümümüz. Bakalım bunun durumu nasıl? Evet arkadaşlar. Bölme tipi yemlik kekimiz var. Bunda da bir şey kalmış. Gördüğünüz gibi kekten yiyorlar. Dediğim gibi geçen hafta bunlara petek ilavesi yapmam gerekiyordu. Yapamadım. Evet. Anarımız son çıtada yumurtasını atmış, kapatmış. Biraz geç kaldık. Normalde son çıtaya girmeden bu işi bitirmemiz lazımdı. Evet arkadaşlar, kapalı yavrular. Bal kemerimiz gayet uygun. Yavaşça, sakince. Evet, burada da aynı şekilde çıkmak üzere yavrular var. Ee, larvaları görüyorum. En kenarda da günlük yumurta var. İşte arımız sıkıştığından dolayı biraz düzensiz atmış anarımız şeyleri, e, yumurtalarını. Şuraya hemen yarım şerbetlimi koymak istiyorum. Yarım şerbetlik yoktu elimde. Boşalan bir kovanım oldu. Ondaki şerbetliği buna koyuyorum. Şu şekilde dalaklı şerbetliğim vardı. Onu koyuyorum. Hem arımız buraya stok yapsın, hem de şerbetini rahat rahat alsın diye. Şunu şuradan kaydıralım.
Açalım sondan bir önceki çıtanın yerini. Ve oraya da kabartılmış peteğimizi bırakıyoruz arkadaşlar. Ne oldu şimdi bu? iki, dört, altı çıta oldu. Şerbet beslemesini yapıyoruz. Şerbetle dolduruyorum. Şerbet akşam üzeri vermekte her zaman fayda var arkadaşlar. Yağmaya karşı önlem amaçlı. Ilık veriyorum. Arıyı cezbetsin, bir önce çeksin diye. Kekini eksik etmiyorum bölmelerden. Kek muhakkak olması gerekiyor. Hani illa bu marka olacak diye bir kaide yok. Keksiz olmaz arkadaşlar. Kek şart. Kameramız şöyle. Şimdi üçüncü kovanımıza geçiyoruz. Hemen bölme tahtasını alıyorum. Kenara koyuyorum. Son çıtanın durumu. Anarımız buraya geçmemiş. Balımız var. Polenimiz var. Öncekine bakalım. Evet. Burada günlük yumurtalar var. Şurada arada. Aşağıda bal var. Bu da sıkışmış arkadaşlar. Çünkü anarının yumurtlama alanı kalmamış. Evet. Bunda da çıkmak üzere. Artık iyice kararmış. Kapalı yavrular var. Bunlar da çıkıyor artık. Diğerinde de aynı şekilde. İsterseniz diğerini de göstereyim. Ana arıyı çok aramıyorum. Çünkü günlük yumurtayı görüyorum. Ana arıyı bulmaya gerek yok. Çok da açık bırakıp arıyı da rahatsız etmek istemiyorum. Bu da çıkmak üzere olan e, peteğimiz ve yavaş yavaş da çıkıyorlar. Arkası da aynı şekilde komple. Artık bunlar gününü doldurmuş. Çıkmaya yakın. Ana arımız kenarlara günlük atmış. Çünkü artık arımızın yumurtlama alanı kalmamış, o yüzden.
Yönü böyleydi galiba. Dikkat etmedim buna. Bir de çıtaları alırken yönlerini karıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu anda karıştırmış olabilirim. Buraya da kabartılmış peteğimizi giriyoruz. Muhakkak naylon da koyuyorum bazılarına. Bu kovanımız erken bölme kovanımızdı. Durumuna bakalım. Muhtemelen kata çıkma şeyine gelmiştir. Hani bu mevsimde kat atmak da bizim buralarda pek uygun değil. Çünkü neden? Şu anda hiçbir nektar akımı yok. Buradaki delik ana arı üretim kutularını arılandırıyorum burada. O yüzden bu delik. Evet arkadaşlar, bu iyice sıkışmış artık. Şöyle. Hafiften duman verdiğimiz zaman arkadaşlar üstten arı aşağı doğru çekiliyor zaten gördüğünüz gibi. Şuradan son bir çıtayı çekeyim. Sondan bir öncekini alayım arkadaşlar. Yavaş, sakin. Evet arkadaşlar, komple doldurmuş artık. Muhtemelen son çıtada da vardır yumurta. Şöyle kenara koyayım bunu. Yavaş bir şekilde. Evet. Arımız görüldüğü gibi iyice sıkışmış artık. Balla dolmuş. Şu anda erkek arılarımız hala daha var. Yani ana arı üretimi bölme yapabiliriz. Şurada da gözüktüğü gibi. Bazı arkadaşlar soruyor bölme yapılır mı diye. Ana arılar, şey, erkek arıları gördüğümüz zaman bölme yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu, bu kovanımıza kat atacağım bugün. Bunu da kapatalım. Fazla rahatsız etmeden. Çünkü iyice sıkışmış artık bu. Kat atarken de kat atma videolarımız da var. Alttan iki tane kapalı yavru yukarı çekip altı ve dokuza temel petek giriyoruz. Ve bu şekilde katımızı atmış oluyoruz arkadaşlar.
Yukarı çektiğimiz çıtaların etrafına da kabartılmış az ballı pet, peteğimiz varsa vermekte fayda var. Yoksa kabartılmış petek veriyoruz. Bu da beşinci bölmemiz. Koloni yönetimiyle böldüğümüz dördüncü kovanımız. Bu sıradaki diğer tarafta da var. Onlar da aynı durumda. Onlar da çekmeye gerek yok arkadaşlar. Videoyu fazla uzatmaya gerek yok. Evet, bu güçlü bir kovanımız. Kolonimiz böyle, muhtemelen ilk bölmem bu. Kağıtları vardı, etiketleri vardı ama etiketleri kaybetmişim. O yüzden hangi tarihte böldüğümü tam olarak hatırlamıyorum. Videolarımdan da bakabiliriz. İlk böldüğüm kovan olabilir bu. Muhtemelen odur. Çünkü çok yoğun. En son çıtaya bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Ne var? Bal var. Bal kemeri var. Stoğu gayet iyi. Polenlerimiz var aşağıda. Yavrumuz yok burada. Bir öncekine bakalım. Şuradan. Evet arkadaşlar, burada günlük yumurtalar var. Yan yatmış yumurtalar var. Gördüğüm o. Arkasında var mı? Arkasında da var. Tek tük var. Ee, bunlar larvaya dönmesini bekleyeceğiz. Çok aşırı derecede yok. O yüzden buna petek vermeyeceğim. Buna bakalım. Bunun durumu nedir? Evet arkadaşlar, komple kapalı yavru çıkmak üzere olan. Arkası aynı şekilde. Kapalı yavru mevcudumuz var. Şurada larvalar var. En altta da günlükler var. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Sistem bu. Aynı şekilde burada da. Petekler biraz eskidi. Yani e, Bunların hepsini sezon sonuna doğru değiştireceğiz artık. Yeni kattaki yeni peteklerimizi vereceğiz bunlara. Elimizde kalan kabartılmış petekler biraz kararanlar kaldı. Ondan dolayı bu şekilde verdik. Ama katları indirdiğimiz zaman bunların hepsi yenilenmiş olacak. Evet arkadaşlar. Kenarlarda çıkmak üzere olan yavrular mevcut. Ortalarda da günlükleri ana arımız hemen basıyor. Ana arımızı çok aramaya gerek yok. Arıyı da çok rahatsız etmeye gerek yok. Günlükleri gördüğümüz zaman olay bitmiştir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arının stoğu yerindeyse e, ve fazla huzursuz olmadıysa rahat, rahat bakımı rahat. Yani maskesi de bakılabilir buna, eldivensiz de bakılabilir. Ama e, işte arının günü gününe uymadığı için arkadaşlar kesinlikle e, risk atmayın. Hatta ben bazı videolarımda maskesiz bakıyordum. Arkadaşım bir tanesi uyardı. Haklı da. E, çünkü bizi yani bizden feyiz alanlar, bize bakarak yapma, arıcılık yapmaya çalışan arkadaşlar da oluyor. Onlar da kötü örnek olmamak amacıyla o şekilde uyarmıştı. Ve ondan dolayı maskesiz artık bakmama kararı aldım. Çünkü benim de başımdan böyle bir olay geçti. Az daha hastaneden, e, hastaneden zor yetiştik. İlk başladığımız sıralarda arkadaşlar böyle e, hani Ali Türk abimiz var. Videoları YouTube'da. Yani ismini vermekten şey görmüyorum, e, çekinmiyorum. Onun videonu izlerken e, Ali Türk abimiz videolarında hep maskesiz bakıyor. İlk daha kovanımız oldu. Maske, maske giymeye üşendim. Ee, ani bir hareketle şerbet verirken ani bir hareketle bütün kovan üzerine boşaldı. Yaklaşık yirmi yirmi beş tane arı soktu. İlk zamanlarda olduğu için. Vallahi inanın ki hastaneye zor yetiştim. Şimdi yani yirmi yirmi beş tane alışınca çok bir şey fark etmiyor, hissettirmiyor bile. Ancak o yüzden öyle bir başımdan da bir olay geçti arkadaşlar. Amansa dikkatli, dikkatli olun. Bir de ayrıca arılıkta bulunması gereken e, alerjik ilaçlarla ilgili. Onunla ilgili aralığımda muhakkak var. Onları da paylaşacağım arkadaşlar. E, olmazsa olmaz iğnem var, hapım var, kremim var arkadaşlar. Asılı görünür bir yerde. Yani benden başka birisi de gelirse görsün diye muhakkak aralığımızda olması gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, gördüğünüz gibi Muhsin Doğruoğlu hocamızın, rahmetli Muhsin Doğruoğlu hocamızın e, koloni yönetim sistemiyle e, bazı zamanda bölmüş olduğumuz bölmelerin belli bir kısmının durumuna baktık. Gelişimleri gayet güzel. Bunlar e, nasip olursa kışa doğru kırk, e, onar çıtayla girerler. E, ve onar çıtayla girdikten e, gire, giremezlerse diğer ana kovanlarına zaten takviye yapıp bunlara destek vereceğiz. Onar kovanla güçlü bir şekilde, pardon, onar çıtayla güçlü bir şekilde e, kışlatmaya gireceğiz ve baharda da bunları e, erken ilkbaharda tekrar kata yönlendireceğiz. Bu şekilde e, Sakin ol kızım. Sakin ol. Evet arkadaşlar. E, bu şekilde videomuzun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Dediğim gibi e, açıklama kısmında diğer YouTube kanalımında e, paylaşımını yapacağım. Onu da e, oraya da abone olup desteklerseniz sevinirim. Bu arada beni rahatsız ediyor, <laughs> bırakmıyor. Evet, ne diyoruz? Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın.